Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün öyle güzel bir hamburger ekmeği yapıyoruz ki bu tariften sonra artık hazır almayacaksınız. Yumuşacık, pamuk gibi gerçek hamburger ekmeği budur. İsterseniz hamburger köftesiyle, isterseniz de sandviç olarak tüketebilirsiniz. Tam ölçülü ve garantili bir tariftir. Video izlerken abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım. O zaman hadi buyurun hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt ekleyelim ve 2 su bardağı da ılık su ekleyelim. 2 adet yumurta ekliyoruz. 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. 1 çay bardağı yani 100 milim sıvı yağ ekliyoruz. 2 pakette kuru maya ekleyelim. Maya ve yumurta içerisine dağılana kadar biraz çırpıyoruz. Ve ununu ekliyorum. Yaklaşık 10 su bardağı kadar un ilave ediyorum. Ben toplamda 11 su bardağı un kullandım. Siz kendi ununuzun kalitesine göre 10 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Bugün hamur yoğurma makinesiyle yoğuruyorum hamburger ekmeğimizin hamurunu. Ben bugün 2 ölçü olarak hazırlıyorum hamurumuzu. Siz fazla geleceğini düşünüyorsanız ölçüleri yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. Ele yapışan oldukça yumuşak bir hamur yoğurduk. Bu şekilde hamurumuzu toparladıktan sonra çay bardağımın içerisinde kalan bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağı hamurun üzerine döküyorum. Ve elimle de bu şekilde üzerine bastırıyorum. Üzerine poşet kapatacağımız için hamur mayalandığı zaman poşete yapışmasını engellemek amaçlı yapıyorum bu işlemi tamamen. Ve üzerine streç film kapatıyoruz. Ilık bir ortamda yaklaşık yarım saat kadar mayalandırıyoruz. Ya da daha çabuk mayalanmasını istiyorsanız fırını 50 dereceye getirerek fırının içerisinde de hızlı bir şekilde mayalandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurun üzerini yağladığımız için poşete de hiçbir şekilde yapışmadı. Poşetim gayet temiz bir şekilde çıktı. Hep yapmak istediğim şeydir bu. Elimi üzerine batırdığım zaman oluşan kabarcıkları görüyorsunuz. Hamurumuzu çok güzel ve özlü yoğurduğumuz zaman gerçekten güzel bir şekilde mayalanıyor. Benim hamurum da çok güzel mayalanmış, iplik iplik olmuş neredeyse. Hemen tezgahımın üzerini çok az un ile unlayarak hamuru tezgahın üzerine alıyorum.
Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur kıvamında. Tezgahın üzerinde de içerisinde oluşan hava kabarcıklarının ve maya kokusunun çıkması için biraz daha toparlıyorum. Bu işlem gerçekten mayalı hamurlarınızda çok önemlidir. Piştikten sonra içerisinde maya tadının olmaması için biraz daha toparlıyoruz ve daha sonra ikiye bölüyorum. İki eşit büyük beze yapıyorum. Bu işlemi yapmamın sebebi bezeleme işleminin daha eşit büyüklükte olması amacıyla yapıyorum. Hamurumuzu şöyle düzelttikten sonra önce uzunlamasına olacak şekilde ikiye bölüyorum. Daha sonra da tam ortadan tekrar bölüyorum. Yine her böldüğüm parçayı tekrar 3'e bölerek toplamda 12 adet beze yapıyorum. Bezelerimizin büyüklüğünün eşit büyüklükte olmasına özen gösterelim ki pişirdiğimiz zaman da hepsi eşit boyda, eşit büyüklükte olsun. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar elimin içerisinde yuvarlıyorum. Elimin tam ortasına gelecek şekilde işaret parmağımı ve baş parmağımı kullanarak elimin ortasında yuvarlayarak pürüzsüz bir kıvam alana kadar bezelerimizi döndürüyorum. Çok zevkli bir beze yapma işlemidir. Gerçekten bu şekilde yapın. Çok güzel oluyor, inanın. Yani bu ekmeği yaparken o kadar büyük keyif aldım ki siz de yaparken hiç sıkılmayacaksınız. Eminim büyük bir keyifle yapacaksınızdır siz de. Bu şekilde bütün bezelerimizi yapalım ve hazırlayalım. Ve son bezemi de yapıyorum. Bu verdiğim ölçülerden 2 büyük tepsi, yani 24 tane hamburger ekmeği çıkıyor arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Çünkü hamurlarımız iki katını çıkıp birbirine yapışabilir. Bezelerimin 12 tanesini bu tepsiye, diğer 12 tanesini de ikinci tepsiye sığabilecek şekilde yerleştiriyorum. Bezelerimi tepsiye koyduktan sonra üzerine temiz bir mutfak örtüsü örtüyorum ve yaklaşık 15 dakika boyunca dinlendiriyorum. Ben de bu arada ikinci tepsimi hazırlıyorum. Yine ikinci bezemi de aynı şekilde ve aynı büyüklükte olacak şekilde bezelere ayırıyorum. Bezelerimizi yuvarlarken de olabildiğince az un kullanmaya çalışalım ya da elimizi sıvı yağ batırarak bezelerimizi hazırlayabiliriz. Ne kadar az un kullanırsak o kadar yumuşak ekmekler yapmış oluruz. Bütün bezeleri yine aynı şekilde yaptıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine bu şekilde yerleştiriyorum.
Ve yine ikinci tepsimin üzerinde örtüyorum. Hamurların mayalanması için 15 dakika kadar bekletiyoruz. Dilerseniz bu işlemi hızlandırmak için fırınınızı 50 dereceye ayarlayarak içerisinde 7-8 dakika kadar mayalanmasını sağlayabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Ben ikinci tepsiyi hazırlarken ilk tepsimiz mayalanmış. Hamurlarımızı görüyorsunuz. Neredeyse iki katına çıkmış. Üzerine sadece süt sürüyoruz. Üzerine yumurta falan sürmüyoruz. Hamburger ekmeğinin üzerine yumurta sürülmez arkadaşlar. Yumurta sürdüğümüz zaman poğaça kıvamında bir ekmek olur. Yani hamburger ekmeği formatından çıkıyor o zaman. Ya da süt sürmeden de pişirebilirsiniz aslında. Sadece üzerine dökeceğim susamların yapışması için kullanıyorum. Biraz da daha hızlı kızarmasını sağlıyor süt sürdüğünüz zaman. Bu şekilde üzerine biraz da susam serpiyorum. Dilerseniz susam, çörek otu veya haşhaş tohumu da serpebilirsiniz. Evet, önceden ısıtılmış 200 derece fırında fansız olarak pişiriyoruz. İkinci tepsiyi de yine aynı şekilde hazırlayalım. Ekmeklerimizi pişirirken fansız fırında pişirelim mutlaka. Fanlı fırında pişirirsek üzeri çabuk kızarır ve içerisi pişmez. Bu şekilde mayalı hamburger ekmeğini pişirirken fansız fırında pişiriyoruz. Yaklaşık 25 dakika gibi bir sürede ekmeklerimiz pişecektir. Kontrol edelim, fırına koyduktan sonra çok hızlı kızarıyor gerçekten. Evet, ilk tepsimiz fırından çıkmıştır. Çok güzel bir şekilde pişmiş ekmeklerimiz. Üzerine temiz bir mutfak örtüsü örtüyorum ki hamburger ekmeklerimiz yumuşacık pamuk gibi olsun. İkinci tepsimizi de fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi aynı derecede eşit oranda pişirdik ekmeklerimizi. Yine üzerine temiz bir bez örtüyorum. Yaklaşık 15 dakika boyunca bekletiyorum. 15 dakikanın sonunda ekmeklerimizin şöyle yumuşaklığına ve kıvamına bir bakalım. Orijinal hamburger ekmeğini yaptık arkadaşlar. Olması gereken hamburger ekmeği çok güzel oldu. Görüyorsunuz yumuşacık pamuk gibi, elimle bastırdığım zaman tekrar eski formuna, eski kıvamına geri geliyor. O kadar yumuşak, o kadar lezzetli oldu ki dışarıda marketlerde veya fırınlarda satılan katkı maddeli hamburger ekmeğini almaktansa evde kendiniz hazırlamanız en güzelidir. En sağlıklısıdır gerçekten. Çocuklarınıza sandviç olarak hazırlayabilirsiniz ya da içerisine hamburger köftesi koyarak da hazırlayabilirsiniz. Büyüklüğü de orijinal hamburger ekmeği büyüklüğünde ama gramajı biraz daha fazla diyebilirim. Daha doyurucu ve daha güzel oldu gerçekten. Mis gibi buram buram kokuyor şu an evin içerisi. Hemen bir tanesini kesiyorum ve içerisinin pişme oranına da bakın. Nasıl güzel pişmiş.
Evet arkadaşlar, gerçek bir hamburger ekmeği hazırladık. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Yorumlarınızı da eksik etmeyin lütfen. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere ve sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.